Değerli takipçilerim, Dünyanın Nefis Yemekleri mutfağına hoş geldiniz. Bugünkü tarifim için yarım kilo kuru fasulyeyi uygun bir kabın içine ekledim. Ve üzerine yeterince su ekliyorum. Bu şekilde bir gece bekleteceğim. Fasulyeyi bir gece suda beklettim ve fasulye bu şekilde şişti. Şimdi suyunu süzüyorum ve uygun bir tencereye alıyorum. Üzerine yeterince su ekledikten sonra ocağa alacağım. Fasulyemizi ocağa aldım ve kaynamaya başladı. Bu şekilde 15 dakika kaynatacağım. Üzerine gelen köpüklerini de alıyorum. Ön pişirme için fasulyemiz 15 dakika kaynadı. Şimdi ocaktan alacağım ve suyunu süzeceğim. Düdüklü tencerenin içine 4 yemek kaşığı kadar sıvı yağ alıyorum. Ve şimdi doğranmış 400 gram dana etini ekliyorum. Eti önce kendi suyunda biraz pişiriyorum. İyice suyunu saldı ve bu şekilde biraz pişmesini bekliyorum. Bu kıvama geldikten sonra içine doğranmış 2 adet soğan ekliyorum. Ve soğanla beraber biraz daha kavuruyorum. 2 yemek kaşığı domates salçası ve 1 yemek kaşığı biber salçası ekliyorum. 1,5 tatlı kaşığı tuz ekliyorum. Salçam da ev salçası olduğu için bu kadar tuz yeterli gelir. Ve 1 tatlı kaşığı toz biber ekliyorum. Yarım tatlı kaşığı da karabiber ekliyorum. 1 çay kaşığı kadar da pul biber ekliyorum. Baharat miktarlarını kendi damak tadınıza göre azaltıp çoğaltabilirsiniz. Ve şimdi fasulyeyi ekliyorum. Ben fasulyenin suyunu süzdüm. Şimdi ekliyorum. Bu arada videomu beğenirseniz lütfen beğen butonuna basıp kanalıma da abone olursanız çok sevinirim. Üzeri geçecek kadar içine sıcak su ekliyorum. 3 adet kurutulmuş biberi elimle parçalayarak içine atıyorum. Kapağını kapatacağım ve 40 dakika fasulyeyi pişireceğim. Fasulyeyi ocaktan aldım ve yaklaşık 40 dakika pişirdim. Şimdi kapağını açıyorum. Gerçekten çok lezzetli görünüyor. Ve şimdi servis tabağına alıyorum. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim.